İnanmışsa, Kazandıysa Ve başardıysa,
Bir sebebi var. Bir sebebi var. Bir sebebi var. Çünkü sınavlı olanın hep bir sebebi var.
İnanmışsa, Kazandıysa Ve başardıysa,
Bir sebebi var. Bir sebebi var. Bir sebebi var. Çünkü sınavlı olanın hep bir sebebi var.
Büyük düşün, hedefini yüksek tut. Çalışmalarına yön veriyor 5 boyut. Başarı için sana açılıyor her yol. Sınava kaydol, kazanan sen ol. Adres ve konum Türkiye'nin her yeri. Sana Big Five kişilik envanteri. Empati, takip, hakkaniyet, koçlukta model The Self ID. Yapay zeka eğitim, My Exami. Canlı derslerimiz var, Live Exami. 7/24 soru çözüm, Sol Exami. Kodlamak istersen Code Exami. Yüksek hedef, ileri sistem hakim. Sınav dünyası, seçkin bir eğitim. Yayıncılıkta 35 yıl deneyim. Gözü yüksekte olanlar için. İnanmışsa, Kazandıysa Ve başardıysa,
Bir sebebi var. Bir sebebi var. Bir sebebi var. Çünkü sınavlı olanın hep bir sebebi var.
İnanmışsa, Kazandıysa Ve başardıysa,
Bir sebebi var. Bir sebebi var. Bir sebebi var. Çünkü sınavlı olanın hep bir sebebi var.
Sınav, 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 sınav. İnanmışsa, Kazandıysa Ve başardıysa,
Bir sebebi var. Bir sebebi var. Bir sebebi var. Çünkü sınavlı olanın hep bir sebebi var.
İnanmışsa, Kazandıysa Ve başardıysa,
Bir sebebi var. Bir sebebi var. Bir sebebi var. Çünkü sınavlı olanın hep bir sebebi var.
Büyük düşün, hedefini yüksek tut. Çalışmalarına yön veriyor 5 boyut. Başarı için sana açılıyor her yol. Sınava kaydol, kazanan sen ol. Adres ve konum Türkiye'nin her yeri. Sana Big Five kişilik envanteri. Empati, takip, hakkaniyet, koçlukta model The Self ID. Yapay zeka eğitim, My Exami. Canlı derslerimiz var, Live Exami. 7/24 soru çözüm, Sol Exami. Kodlamak istersen Code Exami. Yüksek hedef, ileri sistem hakim. Sınav dünyası, seçkin bir eğitim. Yayıncılıkta 35 yıl deneyim. Gözü yüksekte olanlar için. İnanmışsa, Kazandıysa Ve başardıysa,
Bir sebebi var. Bir sebebi var. Bir sebebi var. Çünkü sınavlı olanın hep bir sebebi var.
İnanmışsa,
Bir sebebi var.